Yoğuşma, ısınarak yükselen su buharının yeniden sıvı hale dönüşmesidir. Kısaca buharlaşmanın tersidir. Peki DemirDöküm yoğuşmalı kombi nasıl çalışır? Kombilerin doğalgaz tüketimi esnasında yanma sonucu oluşan atık gazın içerisinde yüksek miktarda su buharı ortaya çıkar. Standart kombiler yüz elli dereceye varan bu atık gazın enerjisini değerlendiremez. DemirDöküm yoğuşmalı kombilerse yanma sonucu oluşan baca gazı içerisindeki su buharının enerjisini sisteme geri kazandırarak kombiye aktarır ve tekrar değerlendirir. Bu sayede hem tasarruf sağlar hem de çevreye zararlı gaz salınımını azaltır. Standart kombilerde yüz liralık doğalgaz tüketiminin yirmi üç lirası kayıp olarak havaya karışırken DemirDöküm yoğuşmalı kombilerde bu tutar üç liraya kadar düşmektedir. DemirDöküm yoğuşmalı kombiler bacadan çıkan gazın enerjisini değerlendirerek enerji tasarrufu sağlar. Peki yoğuşmalı kombiyle evimizi nasıl ısıtıyoruz? Radyatörler sayesinde. Türkiye'nin ilk ve tek yirmi beş milimetre hatve teknolojisine sahip DemirDöküm Panel Plus radyatörler yirmi beş milimetre genişliğinde otuz dokuz adet su kanalı ve beş yüz altmış milimetre konvektör boyu yüksekliğiyle en yüksek ısıl güce sahiptir. Kombiden tesisata gelen sıcak su Panel Plus sayesinde daha uzun bir ısı transfer alanından geçerek eve daha fazla ısı bırakır ve tesisat suyu yoğuşma için ideal olan sıcaklıkta kombiye geri döner. Bu sayede Panel Plus radyatörler kombinizin daha verimli çalışmasına da fayda sağlar. Evinizdeki konforu kalıcı hale getirirken ek tasarruf sağlamak için DemirDöküm kontrol cihazı kullanabilirsiniz. Ortam ısısını ölçerek istenen sıcaklığa ulaşıldığında kombinizin ihtiyaç dışı enerji sarfiyatı yapmasını engelleyen DemirDöküm kontrol cihazlarıyla hem konfor hem de tasarrufunuzu arttırabilirsiniz.